Sizinle birlikte mağazaya ufak bir göz atalım. Bir şey almayacağız. Göz atalım. Ay ben alsaydım ya. Bugün sizinle birlikte bir tane odamı dekore ediyoruz. Öncelikle evimi beğendin mi? Evimi beğendin mi dedim. Tabii ki buna bırakırsak. Kız neredesin? Özür dilerim. Cidden özür dilerim ama seni evden atmam lazım. Çünkü söyleyelim. Ya. Heh, tamam. Bir dakika ya. Bu arada deneyelim. Öncelikle bu odadaki her şeyi silerim. Şunu, şunu. Bu odayı kafadan bir tane arkadaşım yapmıştım. Ben de beğenmedim. Hemen söyleyemedim size. Silelim. Ya silsene. Bu odayı nasıl dekore edebiliriz? Aslında aklımda bir fikir var. Ama güzel olur mu? Olmaz mı? Bilmiyorum. Sinema köşesi. Nasıl mı? Tek kişilik sinema köşesi. Bunu buraya koyarım. Ben paramı seçeceğim. Bir tane daha alırım. Paramı seçiyormuş. Tamam. Yeter. Paramız az. Bırakayım. Biraz çok azladık. Harcadık. Buraya televizyon koy. Ne? Bir dakika, benim bir bildiğim bir şey var. Ben sorup geliyorum abime. O abim çünkü hesabımda bir de bazen görüyor hesaba. Bir dakika hemen.
Geldim, abim silmemiş. Büyük bir korku içimde var. Evi düzenlerken bir an oldu yemin ederim. Şu an yerimde ne bir şey var ne telefon var. Bak odamdayım. Yok yanımda. Nasıl olabilir? Ben hesaba bir şey yapmadım ki. Hesabın şifresini kimse bilmiyor. Abimden başka ve kuzenlerimden başka. Ya kuzenim mi? Bu ne? Benim bu ne? Böyle şeyler var. Ne? Aa. Tamam çıkartma lan. Topluluğa gideyim mi? Ha, ne oluyor kalbim şu an güm güm atıyor ya. Ben ev düzenleyecektim. Neyse hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. 47 ayrı. 40. <gasps> Tövbe tövbe tövbe. Ne 47 ayrı 97. 100 yapalım, 100 yapalım, 100 yapalım. 100 100. Neyse. Hiçbir şey olmamış gibi nasıl devam ediyorsun böyle? Anlamıyorum. Hiçbir şey olmadı ki zaten. Ama kesin hiçbir şey olmadı. Neyse böyle gidelim. Ya ne güzel sinema kutusu yapacağım. 84 mü? Bu 89'du. Hanım umarım hesabıma bir şey olmamıştı ya. Sinema köşesinde bir tane. Hop, ben seni oraya çıkarayım. Böyle bir tane televizyon izlediği koyalım. Ve mutfak neredesin? Gardırop. 3 kere gardıroba basmazsın ya.
Patlamış mısır çıkan bir şey vardı. Onu ekleyeceğim. Benim bedava. Patlamış mısır nerede çıkıyordu? Bunda mı? Hayır. Bunda mı? Bunda mı? <sighs> Hı, bunda çıkıyordu. Nereye gittin? Tutu. Tudu. Gel lan. Söz dinle. Şunu şöyle satın alayım. Param az kaldı. Abo, beni öldürecekler. Kim beni öldürecek hesap? Bana ait. Tamam, mutfak eşyalarını şimdi bedavadan alan. Alalım. Oğlum. Almayalım, bitti. Bu odamız böyle oldu. Şöyle çok güzel. Şimdi kuzenime mesaj atacağım. Mesela bakayım geldi hesap. Şöyle atlet doldurmuşuz. Bu videomdan da bu kadar olsun. Eğer videomu beğenirseniz beğeni ve like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Adınızı kodunuzu yazıp beni arkadaş eklemek isteyen olursa adını kodumu yazabilirim. Bye bye.